Baktım dosyasına, baktım Caner, sağ ol. Halil komiserin haberi var diyorsun yani. Tamam, ben geldim, emniyetteyim zaten. Eyvallah kardeşim. Sağ ol, görüşürüz.
Gel.
Komiserim, görüşmeme izin verdiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Uzun sürmez, merak etmeyin. Hasan, suçu niye üstüne aldın? Cinayeti işlemediğini ikimiz de biliyoruz.
Başkalarının günahına girmeye hacet yok. Ben öldürdüm. Cezam neyse çekmeye hazırım. Sizden bir ricam var. Evladımı içeri girmeden görebilir miyim?
Görürsün, görürsün de sen cezaevine girince daha bir buçuk yaşındaki hasta oğlun Mehmetcan yalnız kalmayacak mı? Yazık etmeyecek misin ona? Senin onun yanında olman lazım. Yapma bunu.
Cezamı çekmezsem asıl yazık olacak.
Hasan, o adamı Ayşe öldürdü. Bunu hepimiz biliyoruz. Yapma bunu kendine. Yazık etme ailene, çoluğuna, çocuğuna.
Abi bak bana zarf atma. İşi bitiren benim. Karıştırma ortalığı.
Madem işi bitiren sensin, o zaman anlat bileyim. Ne oldu? Nasıl oldu? Nasıl bitti? Yardımcı olayım sana. Avukatım ben.
İfademde anlattığım gibi. Gece kuytuda gasp etmeye çalıştı. Para vermedim. Bıçak soktu kaçtı. Koştum, ev yakın. Gittim silah aldım geldim. Çarşının başka yerinde gördüm bunu. Kızın birine şırınga batırıyordu. Dedim bir garibanın daha günahına girecek bak. Can havliyle sıktım korkutmak için. O sırada kız düştü. Yanlışlıkla kızı vurduk dedim. O panikle ben de bunu vurdum. İkisi de öldü sandım. Korktum. Adamı alıp kaçırdım. Suçu da nasıl olsa öldü diye kızı atayım dedim. Eline silahı sıkıştırıp havaya iki el ateş ettim. Ama duydum ki kız yaşıyormuş. Evladımın yüzüne bakamam diye geldim teslim oldum sonra abi. Kız masum. Olay gasp yüzünden oldu. Nefsi müdafaa yani benimkisi.
Hasan, olay yerinde bıçak bulunmadı. Bıçak nerede o zaman? Hasan, yakma kendini.
Kalp Yarası A T V'de.